Çekmeköy'de inşaat alanındaki asansör boşluğuna düşerek hayatını kaybeden dört ve sekiz yaşındaki iki kardeşin son görüntüleri ortaya çıktı. İki kardeşin annesi Hanife Büyür, "Benim tahminim oyuncak var diye gittiler, oyuncak varsa alıp oynamak istediler, orayı kapatsalardı olmaz mıydı, ben yavrumdan oldum onların yüzünden, benim iki tane yavrum gitti, dedi. Çekmeköy'de dün öğle saatlerinde dört yaşındaki Hasan ve sekiz yaşındaki Hüseyin Büyür kardeşler kayboldu. İhbar üzerine polis ekipleri ve AFAD tarafından aranan kardeşler, evlerinin hemen arkasında bulunan inşaatın asansör çukurunda bulundu. İçi yağmur suyu ile dolan çukurda bulunan çocukların hayatını kaybettiği belirlendi. Cansız bedenleri itfaiye tarafından çıkarılan kardeşler, otopsi işlemleri için Yenibosna'daki Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. "Benim tahminim oyuncak var diye gittiler." Çocuklarının kıyafetlerine sarılarak gözyaşı döken anne Hanife Büyür, "Orada daha önce oyuncak vardı, bir hafta önce gördüler, oynadılar, oyuncağı almak istediler, oyuncağı aldılar getirdiler, ben de yıkadım daha sonra kaldırdım oyuncakları, dün de benim tahminim oyuncak var diye gittiler, oyuncak varsa alıp oynamak istediler, on dört nokta üç sıfır gibi dışarı çıktılar, yemek yedik, içime bir şey oturdu, kalkamadım, daha sonra çocukları aramaya başladım, her yeri aradık, saat yirmi nokta sıfır sıfırya kadar aradık bulamadık, en son gece bir gibi çıktılar, orada olduklarını bilseydim aramaz mıydım, orayı kapatsalardı olmaz mıydı, ben yavrumdan oldum onların yüzünden, benim iki tane yavrum gitti, diye konuştu. Çekmeköy'de inşaatta ölen iki çocuğun son görüntüleri. Çekmeköy'de inşaat alanındaki asansör boşluğuna düşerek hayatını kaybeden dört ve sekiz yaşındaki iki kardeşin son görüntüleri ortaya çıktı. Çekmeköy'de dün dört yaşındaki Hasan ve sekiz yaşındaki Hüseyin Büyür kardeşler saat on üç nokta üç sıfır sıralarında kayboldu. İhbar üzerine polis ekipleri ve AFAD tarafından aranan kardeşler, evlerinin hemen arkasında bulunan inşaatın asansör çukurunda bulundu. İçi yağmur suyu ile dolan çukurda bulunan çocukların hayatını kaybettiği belirlendi. İki kardeşin ölmeden önce çekilen görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde iki kardeş sokaktan geçiyor.